A ve C'yi birleştirelim. ABC üçgenine dikkat edersek AE hem dik yükseklik hem de kenarortay. Dolayısıyla ABC ikizkenar olmak zorunda. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Bu açılar da eşit. Hatta şurada açıortay. Dolayısıyla burası da x olur. C noktasına dikkat edelim. AC üzerindeki C noktası buradan iki tane doğru parçasına dik inilmiş ve bunlar birbirine eşit. Bu açıortayın özelliğiydi. Açıortay üzerindeki bir noktadan inilen dikler birbirine eşit oluyordu. Demek ki AC açıortay olmalı. O halde burası da x. Dolayısıyla 3x 90 yapıyor. O halde x 30 derece. Bunlar A olsun. Bunlar B olsun. A artı B'nin 54 olduğunu görüyoruz. Burası da B artı 54 yapar. AB AE'ye eşitmiş. Yani bu kenarlar birbirine eşit ise burası da B artı 54 olur. ABC üçgenine baktığımızda 2A, 2B ve B artı 54'ün 180 olduğunu görüyoruz. Yani 2A artı 3B artı 54 180'e eşit. A artı B 54 ise 2A artı 2B 108 yapar. Yani şuranın 2A artı 2B'sini ayırsam ben burası ne yapacak? 108 artı 2B'yi ayırdığımdan B kalacak. Buradan B'yi hesaplayalım. 108, 54 daha 162, 180'den çıkartırsak B 18 oluyor. B 18 ise 54 daha eklersek 72 derece oldu ve 180'e tamamladığımızda 108 kalır. AB ve AE birbirine eşit. Ayrıca DC ile BC de birbirine eşit. Yani şurasıyla burası birbirine eşit. Şu açıya Y dersem DC ile BC eşit olduğu için, yani burası x artı y yaptı. O halde burası da x artı y olur. İkizkenar olduğu için. Şu açıya da A diyorum. Yine AB ve AE eşit olduğundan burası A artı x ise burası da A artı x olur. Şuradan A, x ve y'nin toplamının 90 olduğunu görüyoruz. BDE üçgeninde de 3x var artı y artı a'nın 180 derece olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki 1x'i ayırırsam buraya 2x kaldı. Şurası 90 derece olacak. Dolayısıyla çünkü üstte 90 derece bulmuştuk. X artı a artı y'yi 2x'e de 90 kalmış oluyor. 2x 90 ise x 45 derece.
Şu açıya A diyelim. İkizkenar olduğundan burası da A, A, A. Şu dış açı 2A olur. Kenarlar eşit. Burası da 2A. 2x A daha bana şuradaki açıyı verecek. 2x artı A. ABD üçgeninde 3x artı A'nın 90 derece olduğunu görüyoruz. ADE üçgeninde de 2x artı 2A artı 2A yani 4A artı 2x'in 180 olduğunu, dolayısıyla x artı 2A'nın 90 olduğunu görüyoruz. Üstteki denklemi 2 ile çarpalım. 6x artı 2A eşittir 180 oldu. Bu denklemden, yani şu denklemden şu denklemi çıkaralım. 6x'ten x'i çıkartırsak 5x, 2a'lar zaten birbirini götürdü. 180'den de 90'ı çıkartırsak 90 kaldı. 5x 90 ise x eşittir 18 derece. AB, BD, DE eşit şekilde görülüyor. Ayrıca AC ile BC de eşit. Yani AC ile BC'nin de eşitliğini şekle ekleyelim. X 30, o halde burası x artı 30. Şu kenarlar eşit olduğu için x ise burası da x. X, x artı 30 bana şu dış açıyı veriyor. Yani 2x artı 30. Kenarlar eşit. O halde burası da 2x artı 30. AC, BC eşit. Burası 2x artı 30 ise şuranın tamamı da 2x artı 30. Dolayısıyla buraya x'i atarsak x artı 30 kalır. ABD üçgeninde açıları toplarsak x, 2x, 2x, 5x, 30, 60, 90. O halde 5x'e de 90 derece kalır. Çünkü toplamları 180 olursa x buradan 18 derece. 60, 40, 100 yapar. Buraya 80 kalır. Açıortay olduğu için buralar 40'ar derece. 40, 60, 100. Buraya 80 kaldı. 40, 40. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit ve buradan bir kenar ortay gittiği için ikizkenarlar arasından burası da dik olmalı. Dolayısıyla 40 ile x'in toplamı, o halde x 50 derece.